Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Gökberk Demirci'den yepyeni muhteşem bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı ve çok sevdiğimiz, çok beğendiğimiz, karizmatik ve çok sevilen oyuncumuzun en özel ve en muhteşem görüntülerini, yepyeni paylaşımlarını izlemeye devam etmek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.